Akademik araştırmalar göstermektedir ki duygularımızı içimize atmak yani ketlemek küçük ya da büyük zaman içerisinde bazı hastalıkları nedeni olabilmekte. Oysa buna karşın duygularımızı ifade etmekse gerek bedensel gerek e, bilişsel olarak e, şifaya kapı açmakta. Bunlara ilişkin öncelikle belki bildiğimiz üzere dostlarla birliktelik, onlara içimizi dökmek ve paylaşımlar oluşturmak bizim için çok önemli bir kaynak. E, ikinci olarak da elbette ki bir gereksinim görüyorsak e, bir danışmandan destek almayı ihmal etmemek, bunu ötelememek. Yine üçüncü olarak da bu araştırmaların sonuçları bize göstermektedir ki e, beyaz sayfalara içimizi dökmek yani yazmak son derece iyileştirici sonuçlar oluşturabilmekte. Buna dair özellikle günde on beşer dakikalık e, yazı çalışmaları yaparak bunu belli bir periyotta da sürdürebilmek benzeri şekilde şifaya giden yolu açmakta bizim için. Sizler için hangi yöntem e, duygularınızı ifade etmede daha etkili? Bunu paylaşabilirsiniz isterseniz.